Değil mi? Yağdı götürüyor aynen.
5121 Bozkurt Merkez.
Ne?
Mehmet'e merkez. 50-50 Karait Grand Marden Otel içinde vaka 45 yaşlarında bayan hasta sinir krizi geçirdiği söyleniyor.
Burada havuzda mı var ya?
Müdürüm şu anda Ulubey tesislerin inşaatındayız. Neler söylemek istersiniz buradan Uşak halkı?
Sağlıklı, güçlü, yarınlarına güvenle bakan nesillerin yetişebilmesindeki en öncelikli faaliyet alanlarından birisinin spor olduğunu herkes biliyor. Şehrimizde, Uşak'ımızda spor tesisi yönüyle eksiği bulunan tek ilçemiz Ulubey ilçemiz idi. Burada bir futbol sahamız yoktu. Daha doğrusu zemini kum olan bir futbol sahası vardı sporcular ve gençlerimiz için. Bu da bir risk taşımaktaydı. Sayın Milletvekilimiz Mehmet Altay'ın girişimleriyle bizim de resmi yazışmalarını tamamlamamızla Ulubey ilçemize sentetik zeminli FIFA standartlarında bir futbol stadı yapılmasının ihalesini geçtiğimiz günlerde yaptık ve 480 bin liralık bir bedelle müteahhit firmaya yer teslimini yaptık. Bayramdan önceki Cuma günü inşaatına başlanan bu tesisler 75 gün içinde tamamlanarak Ulubey'deki gençlerimizin, Ulubey halkımızın faaliyetine, hizmetine sunulacaktır. Tribünleriyle, soyunma odalarıyla Ulubey'imize güzel bir tesis kazandırmak için Sayın Kaymakamımızla, belediyemizin de destekleriyle bir çalışma içerisindeyiz. Bugün de 29 Ekim Cumhuriyet Bayramı. 29 Ekim Cumhuriyet Bayramı'nın Cumhuriyet'in 89. yılında böyle bir tesisin Ulubey'e kazandırılması için ilk gün olması da bizim için önemli bir adımdır. Ulubey'imize hayırlı uğurlu olmasını diliyorum.
Evet efendim, sizler neler söylemek istersiniz? Ulubey'imize güzel bir tesis kazandırılıyor, spor tesisi.
Evet, ben de öncelikle Bütün Ulubeyli ve Uşaklı vatandaşlarımızı, hemşehrilerimizi Cumhuriyet Bayramlarını bu vesileyle bir kez daha tebrik ediyorum. Müdürümüzün arz etmiş olduğu gibi burada gençlik ve spora yönelik gerçekten ciddi bir yatırım yapıldı. Yaklaşık 480 bin lira gibi bir maliyetle Ulubey'e sentetik bir saha yapıldı. Tabii müdürümün arz ettiği gibi yapılması gereken birkaç şey daha var. Özellikle yeni bir tribün, mevcut odaların boya, bakım, onarımları ve yeni bir protokol tribünü oluşturma yönünde çalışmalarımız var. Bittiği zaman, Aralık ayında bittiği zaman çok daha güzel gençlerin ve çocuklarımızın hizmetine sunacağımız yepyeni bir tesise sahip olacağız. Bu açıdan mutluluğumu bir kez daha ifade etmek istiyorum. Bu vesileyle de müdürümüze ve özellikle Sayın Milletvekilimiz Mehmet Altay Bey'e çok teşekkür etmek istiyorum. Hepimizin bildiği gibi kendisi bu konuda çok çok fedakarca tutum gösterdi ve ödeneğin özellikle aktarımı konusunda çok büyük yardımları vardır.